Ulusal ve uluslararası spor kulüplerinin antrenmanlarına ev sahipliği yapan Süleyman Demirel Üniversitesi bu kez de Kazakistan takımını ağırladı. Kazakistan 2. Lig takımı Khan Tengri, Rusya Premier 1. Lig'de oynayan Akron takımı ile yapılacak olan dostluk maçı öncesinde antrenmanını Süleyman Demirel Üniversitesi çim sahasında yaptı. Kazakistan 2. Lig takım oyuncuları düşüncelerini AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
İsmi Artyom.
Футбольный клуб «Хан-Тенгри».
Öncelikle çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Приехали сюда мы на товарищеский матч с Акроном, российской командой.
Biz diyor buraya şey için geldik. Dostluk maçımız vardı Akron'la, Rusya takımıyla.
Ну, первое, что хочется сказать, спасибо за приглашение. Все было шикарно.
Çocuklar çok beğeniyor sahaları. Çok güzel sahalarımız var.
Поля замечательные. Ребятам вот полное удовольствие от полей.
Hava şartlarımız çok güzel.
То есть все прекрасно.
Herkese çok teşekkür ederiz.
Атмосфера хорошая.
Öncelikle şey diyor, kendisinin ismi Diaz.
Норме. У нас не было много времени особо погулять, съездить, так сказать, на экскурсию, но в целом город красивый.
Burada ilk kez geldi Isparta'ya. Fazla diyor zamanım olmadı burada tur olarak yani bir yerlere gidip bakmaya. Ama diyor şehrin çok güzel olduğunu çok beğendik.
Нам понравилось то, что если уехать чуть за город, то будут большие красивые горы.
Çok temiz, çok güzel bir şehriniz var. Ayrıca Antalya'ya doğru giderken çok güzel bir su şeysini gördük.
Мы ездили вот в Анталию на пляж купаться, и по дороге в Анталию было очень большое красивое озеро, и нам очень понравилась природа.
Göl mü falan tam olarak bilmiyorum dedi. Yani çok memnun, çok mutludular. Saha natural olduğu için çok iyi bir avantajdır bizim için.
Поле в целом хорошее, тут все поля натуральные, можно развиваться, играть, погода очень хорошая.
Bilmiyorum diyor, genelde diyor her şeyden memnun kaldım.
Все условия здесь есть, не знаю, мне понравилось.
Çok beğendim buraları.
Спасибо.
İkincilik oyuncuları geçirdikleri süreçte Süleyman Demirel Üniversitesi'nde ve Isparta'da olmaktan memnun olduklarını dile getirdi.